Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bakalım Temmuz ayı size neler getirecek? Temmuz ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu ay seyahatlerinize vakit ayırabilirsiniz. Nereye gitmeli, nerede ne yemeli gibi bir sürü soru içinde kaybolabilirsiniz. Eğitim, uzun yolculuklar, dünya görüşleriyle ilgili konular ön plana çıkacak. Bu dönemde yurt dışı seyahatleri söz konusu olabilir. Yeni bir eğitim alanıyla ilgilenmeye başlayabilir. Akademik alanlarda büyük başarı kazanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla fikir tartışmaları yapmaktan zevk alacaksınız. Ancak sabit fikirli davranmamaya da dikkat etmelisiniz. altı Temmuz yeni ay ile birlikte yaşamınızda bir partner e, dahil olabilir, bir ilişkiyi başlatabilirsiniz. İyi giden bir ilişkide ise evlilik konuşulabilir, e, ciddi kararlar alabilirsiniz. E, tarihler belirlenebilir. Ayrıca sözleşmeler, imzalar, anlaşmalar, ortaklı işler bu evin kapsamında. Yeni ay size yeni bir iş bağlantıları getirebilir. E, bu bir iş ortağı da olabilir. Bir süredir sizleri düşündüren maddi konuları çözmek için harekete geçebilirsiniz. on bir Temmuz'da Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte yeni deneyimlere daha açık olduğunuz bir döneme gireceksiniz sevgili yaylar. Bu süreç içinde eğitimlere ve seyahatlere para harcayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler yaparak kazançlarınızı artırabilirsiniz. Sosyal medyayı daha aktif kullanabilirsiniz. İşinizi ilgilendiren konularda sosyal medyaya reklam vermek, görsel ya da yazılı basınla çalışmak gibi durumlarınız olabilir ve bu konu sizler için olumlu sonuçları da beraberinde getirecektir. yirmi Temmuz'da Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle de ikili ilişkilerde, evliliğinizde ya da ortaklarınız varsa ortaklarınız gergin süreçlerden geçebileceğiniz bir dönemdesiniz. İkili ilişki arasında kalabilir, e, mevcut ilişkinizde de tamam mı devam mı kararını vermekte zorlanabilirsiniz. Sorunlarınızı tartışarak değil, açıkça konuşarak çözmeye çalışmalısınız. Daha sonra zararlı çıkabileceğiniz için bu dönem herhangi bir konuda anlaşmalar ya da sözleşmelere imza atmak için uygun bir zaman değil. İlişkilerinizi iyileştirme fırsatı yakalayacaksınız. İş hayatınızda üçüncü kişilere dikkat edin. Yolunuza bakın ve iletişim dilinizde biraz daha yapıcı söylemler içinde olmak sizin yararınıza olacaktır. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, Temmuz ayı oldukça yoğun olacak diyebiliriz. Koşturmacalı bir ay olacak. Bu kadar yoğunluk içinde kendinizi ve sağlığınızı lütfen ihmal etmeyin. Seyahate çıkabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerinizde başarıyı yakalayabilirsiniz. Yeni ayın etkisiyle de on beş gün sürecek bir etkisiyle de mali konular gündeminizde olacak. Borç, kredi, miras, nafaka ya da eşin gelirlerine e, dair yeni bir konu gündeminize gelebilir. Parasal sorunları çözebilirsiniz. Yabancılardan destek görebilir, uzak akrabalarla ilişkinizi kuvvetlendirebilirsiniz. Medya, eğitim ve seyahatlere daha çok harcama yapabilirsiniz. E, ayın ortasında on beş Temmuz'dan sonra beklenmedik aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olun. İş yerinde ani gelişmeler olabilir. İş arkadaşlarınızla ilgili değişimler yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza özen gösterin. Özellikle boyun, boğaz bölgesi hassas olabilir. Tiroid, tansiyon gibi kronik rahatsızlıklarınız varsa stresten uzak durmalısınız. Ee, Oğlak Burcu'nda yirmi bir Temmuz'da bir dolunay gerçekleşiyor ve elinize beklediğiniz bir ödeme geçebilir. Maddi konularda kararlar almanız gerekebilir. yirmi bir Temmuz sonrasında Mars ilişkiler alanınıza geçtiğinden eşinize ve ilişkinize daha çok vakit ayıracaksınız. Evli olanlar için tabii ki. Ay sonunda da eş ve partnerle birlikte önemli kararlar alabilirsiniz. Sevgili yaylar, finansal konular ve ortak kaynaklar dikkat çekecek. yirmi iki Temmuz sonrası harekete geçmek konusunda oldukça etkin ve güçlü, e, duygusal gücünüzü, iradeniz, enerjinizi birleştirerek hedeflerinize doğru e, rüzgarı arkanıza alıyorsunuz. Ayrıca bu doğrultuda olumlu yönde dönüşümler yaşayabilir ve bu dönüşümleri hayatınızda kalıcı bir şekilde entegre edebilirsiniz. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, yirmi bir Temmuz'da Oğlak Burcu'nda dolunay var. Parasal konular ve resmi işler var bu dolunayda sizin için. Oğlak Burcu devleti, devletin kurallarını, yönetmelikleri, yaptığınız şeylerin yasal düzenlemelerini anlatır. E, ve dolunay sizin ikinci evinizde meydana geldiğinden ikinci evde para demektir. Para kazanmak demektir. Gelirinizin geldiği yer demektir. E, maddi tarafta sahip olduğunuz e, somut şeyler, e, bir ticari faaliyet başlayacaksa bu işin resmi tarafıyla meşgul olabilirsiniz. Yaptığınız işler içinde yönetmeliklere uygun olmayan şeyler önünüze gelebilir. Onları düzenlemeniz gerekebilir. İkinci ev aynı zamanda yer demek, boğanın yani toprağın evi demek. Bir arsa, bir arazi konunuz da olabilir. E, elinizden çıkarmak istediğiniz bir mülk varsa bunun satış konusuyla da ilgilenebilirsiniz.
Biraz bir şeyler sizi uğraştırabilir ama bu dolunay yirmi dokuz derecede meydana geldiği için problematiktir biraz. Bir resmi düzenleme, bir şeyin kurallara uygunluğu gibi konularınız olabilir. Biri sizin yerinize toprak, arsa, arazi kendi alanına katmış olabilir. Hakkınızı yasal yollarla aramak için gereken işlemleri yapabilirsiniz. Ya da tam tersi olabilir. Siz belki fark etmeden birinin toprağına, alanına girmiş olabilirsiniz. Bilerek isteyerek yapılmış bir şey varsa da karmik bedeller ödenir tabii ki. E, tapu işlemleri olabilir. Mülkler somut e, kavramlardır. Maddi konular, resmi konular, ana çerçeve e, bu konular üzerinde olacak sizin için. Ev almak için bir kredi planınız varsa bunu e, yapabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Şimdilik aksiyon almasanız bile konuyu araştırabileceğiniz, bankaları, koşulları öğrenebileceğiniz bir zaman. Aileden gelen, aileden kalan maddi varlıklar varsa bunların paylaşımı için de payınızı almak için yapacağınız resmi işlemler olabilir. Bir gezi, bir seyahat planınız varsa bunun için güzel bir zaman Temmuz ayı. E, araştırmasında olduğunuz şeyler varsa bunlar yabancı ülkeler, yurt dışı gibi konular olabilir. Özellikle hobi olarak ilgilendiğiniz bir şeyde ilerlemek, o şeyi teknik olarak öğrenmek, e, daha iyi öğrenmek isteyebilirsiniz. Hakimiyet kazanmak, ustalaşmak e, isteyebilirsiniz. Bu doğrultuda bir eğitim e, planı da almak isteyebilirsiniz. İş hayatınızda belki yazın rehavetiyle, belki başka sebeplerle dağılmış noktalar varsa bunları düzene sokabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu, keyifli, huzurlu bir Temmuz ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda aylık ve haftalık burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.